Gençler merhaba. Isı ve sıcaklıkla ilgili e, iki tane sorumuz var. E, onların çözümünü size anlatacağım. E, birincisi bu e, grafikle gösterilen soru. İkincisi de e, şuradaki e, buzun işte otuz santigrat dereceye gelinceye kadar ne kadar ısı verilmesi gerekir? E, bununla ilgili sorular. Şimdi öncelikle bu sorudan başlayalım. Öz ısısı iki kalori bölü gram santigrat derece olan bir katının sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre katının hal değişim ısısı kaç kalori bölü gramdır? Şimdi gençler bunu anlatmadan önce hemen geriye giderek bakın. Isı ve sıcaklıkta iki tane formül kullanıyoruz. Birincisi Q eşittir M C delta T. Hemen tekrar yazarak gidelim. Q eşittir M C delta T. Bunu ne zaman kullanıyoruz? Ee, sıcaklık arttığı zaman. Çünkü şuradaki delta T sıcaklık artışı anlamına geliyor. Yani grafikte şöyle yukarı doğru e, bir eğim varsa burada M C delta T kullanacağız. Eğer hal değişimi olursa böyle düz çizgi oluyor. Burada da M L yani Q eşittir M çarpı L formülünü kullanacağız. Ee, bu şekilde iki formülü e, kullanmayı göstereceğim. Şimdi M C delta, delta T, ikincisi de neydi? M çarpı L. Yani cisim eğer hal değiştiriyorsa M L'yi kullanacağız. Sıcaklığı artıyorsa M C delta T'yi kullanacağız. Şimdi geliyoruz tekrar sorumuza. Mesela burada buzun erime grafiği var. Ee, burada da gençler yine aynı şekilde bakın görüyorsunuz. Ee, eğer şu bölge ise alttaki gösterilen burada M C delta T kullanacağız. Ee, düz çizgilerin olduğu, yani şöyle yatay çizgilerin olduğu yerde de cisim hal değiştirdiği için M L formülünü kullanıyoruz. Ee, sıcaklık gittikçe artıyorsa, şöyle yukarı doğru artıyorsa orada da yine e, M C delta T şuradaki formülleri kullanacağız. Evet efendim, şimdi gelelim tekrar sorumuza. Şimdi burada e, sayfamızı temizleyelim. Evet efendim. Şimdi bakın.
Burada birinci bölge, ikinci bölge diye e, kaydedelim. Şurası birinci bölgemiz olsun. Burada ne oluyor? Sıcaklığı gittikçe artıyor. Yani birinci bölgede biz ne kullanacağız? Birinci bölgede Q eşittir M C delta T kullanacağız. Şimdi yerlerine yazalım. Q dediğimiz burada ısı. Bakın şurada gösterilmiş. Sıcaklığın farkı delta T de şurada, şuradaki grafikten, yani dikey grafikten göreceğiz. Şimdi bakıyoruz. Birinci bölgede ne kadar ısı verilmiş? Sıfırdan iki yüze, yani iki yüz kalori ısı verilmiş. iki yüz eşittir M, yani cismin kütlesi, e, cismin kütlesinden bahsedilmemiş. Önce bunu bulmamız gerekiyor. M'i yazdık. Şuradaki küçük c neydi? Öz ısı. Soruda verilmiş. Öz ısı iki yerine yazıyoruz. Arkadaşlar delta T dediği sıcaklık değişimi. Yani son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Son sıcaklık bakın. Ee, şurada tekrar göstereyim. Son sıcaklık bakın burada kırk. Şuradaki ilk sıcaklık da yirmi. Yani kırktan yirmiyi çıkardık. yirmi oldu. iki yüzü kırka bölersek M kaç olur? beş gram olur. Bakın M'i bulduk. M beş gram olur. Şimdi gelelim e, ikinci bölgeye. Yani şurayı temizliyorum. Şimdi, şimdi gençler ikinci bölgede de şurada yani cisim hal değiştirdiği için sıcaklığında herhangi bir değişim olmuyor. Yani e, sıcaklık eğer şöyle düz çizgi ise burada hal değiştiriyor. Yani sıcaklık değişmiyor. Burada ikinci bölgede yazacağımız formül ise Q eşittir M çarpı L olur. Peki Q'yu nereden bulacağız? Grafiğe bakıyoruz. Hal değiştirme şu iki yüzden başlamış altı yüze kadar devam etmiş. Yani iki yüz ile altı yüzün arası kaç oluyor? dört yüz kalori oluyor. dört yüz kalori ısı almış. M'i biraz önce bulmuştuk beş gram. Bunu yerine koyuyoruz. Ve beş kere L dört yüz ediyor. Yani erime ısımız ne oluyor arkadaşlar? dört yüzü beşe böldük. seksen oluyor. Burada da zaten bize hal değişim ısısı kaçtır diye sormuştu. Cevap Denizli seksen olarak buluyoruz. Evet efendim. Şimdi hepsini siliyorum ve bir önceki soruya bakalım şimdi. Burada da eksi yirmi santigrat derecedeki yüz gram buzu Evet, eksi yirmi santigrat derecedeki yüz gram buzu otuz santigrat derece, şurayı şöyle düzeltiyorum. otuz santigrat derecede su haline getirmek için kaç kalori ısı vermek gerekir? Şimdi bu tür soruları çözebilmek için grafiği tekrar çizebilmek lazım. Ee, bakın şimdi grafiğimi te- tekrar çiziyorum grafiğimizi. Evet. Şimdi eksi yirmi santigrat derecedeki burası sıcaklık olsun, şurası ısı olsun. Eksi yirmi şuraya tekabül etsin. Eksi yirmi. Ee, otuz dereceye kadar götüreceğiz. Önce buzu ısıttığımız zaman sıcaklığı gittikçe yükselir. Yani şöyle bir eğim olacak. Sonra sıfır dereceye geldiği zaman buz eriyecek. Düz çizgi, yatay çizgi. Sonra otuz santigrat dereceye kadar ısıtacağız. Yani şöyle bir eğim olacak. Nokta nokta yaparak şurayı da otuza getiriyoruz. Şimdi bakın gençler, burada üç tane formülümüz olacak. Birincisi burası, yani Q eşittir M C delta T yazıyorum. Birinci bölgeye yazıyorum. Q eşittir M C delta T. Yani sıcaklık arttığı zaman bu formülü kullanacağız. Şimdi bakalım e, sıfıra gelinceye kadar ne kadar ısı vermemiz gerekiyor? Q eşittir M ne kadardı? yüz gram yazıyorum. C ne kadar? C buz. Ha, burada buna dikkat edeceğiz. Birinci bölgede buz olduğu için buzun C'sini, yani buzun öz ısısını yazmamız lazım. sıfır nokta beş yani beş bölü on. Şimdi delta T ne? Son sıcaklık eksi ilk sıcaklık. Bakın son sıcaklık sıfır, ilk sıcaklık eksi yirmi. Yani sıfır eksi eksi yirmi, o da yirmi yapar. sıfır eksi eksi yirmi, o da ne yapar? yirmi yapar. Şimdi bu işleme bakıyorum. Efendim yüzün şu sıfırıyla on gitti. beş kere on elli. elli ile yirmiyi çarptık. bin. Yani bin kalori e, buzun sıcaklığını eksi yirmiden sıfıra kadar getirmek için harcanan enerji kalori. Birinciyi hallettik. Şimdi ikincide ne oluyor? iki yazıyorum şuraya. iki yani şurası hal değiştirecek. Hal değiştirme ısımız neydi? M çarpı L olacak. Q eşittir. M ne kadardı? yüz.
L ne kadar? O da size veriliyor. L buz bakın seksen. Efendim seksen ile yüzü çarptığımız zaman sekiz bin kalori yapıyor. Bu da ikinci vereceğimiz ısı. Son olarak üçüncü bölgemiz şurası. Onu da yukarı yazıyorum. Üçüncü bölgede de sıfırdan otuza çıkaracağız sıcaklığını. Yani sıcaklık bakın artıyor. Yani Q eşittir M C delta T. Delta T yazacağız. Evet, yerlerine koyuyoruz şimdi. M ne kadardı? yüz. C su. Bakın burada C su yani bir. O da burada yazıyor. Delta T'ye bakıyoruz. Son sıcaklık otuz. Şurası bakın. Son sıcaklık otuz. İlk sıcaklık ne? sıfır. otuzdan sıfır çıktı. otuz. Bu da gençler üç bin kalori yapıyor. Şimdi bize diyor ki toplam ne kadar kalori ısı vermemiz lazım? Yani bu sıcaklıkların hepsini toplayacağız. bin, sekiz bin ve üç bin. Bunların hepsini topladığımız zaman bin, sekiz bin ve üç bini topladığımız zaman kaç ediyor arkadaşlar? sekiz, dokuz, üç daha on iki bin. Evet. on iki bin, on iki bin kalori ısı vermemiz gerekiyor. Evet. Eğer burası otuz derece ise yirmi de olabilir. Bu kaymış ama yirmi derecede olabilir burası. Yani buradaki sıcaklık değeri neyse onu buraya koyarak bunların hepsini bulabiliriz. Evet. Çözümler bu kadar.